Fenerbahçe taraftarı neden isyan ediyor? Bu büyük isyanın nedeni ne? on sekiz yıl öncesine gidiyoruz. Fenerbahçe taraftarının haksızlıklara, adaletsizliklere, operasyonlara isyan ettiği on sekiz yıl öncesinde Denizli'deyiz.
Bu arada güvenlik güçlerinden birinin üzerine bu yanan meşale geliyor.
Tarih on dört Mayıs iki bin altı. Denizlispor Lig'de kalmak için, Fenerbahçe şampiyonluk için sahada. Son haftaya puan puana girdiğimiz rakibimizden averaj olarak da öndeyiz. Kazanmamız yeterli olacak.
Bu arada Alex korneri atamıyor. Başına gelen bir taş var. Pet şişeler. Alex yere düşüyor.
O zamanki federasyonun yapması gereken tek bir şey var. Bu kritik sezonun finalinde adaleti sağlamak. Bir gün herkese lazım olacak olan adaleti sağlamak. Dünyanın her yerinde benzeri finallerde yapılacak ilk iş maçların aynı saatte başlaması ve bitmesini sağlamak. Ama ne mümkün. Denizli'de maçın başlamasıyla birlikte dakika bir konfeti yağmuruyla oyun duruyor. Amaç belli. Ev sahibi takım kendine avantaj sağlayacak. Maçın hakemi bu konularda sabıkalı biri. Selçuk Dereli. Namı diğer karanlık hakem. Fenerbahçe'ye karşı aklın mantığın alamayacağı kararlarıyla meşhur Fenerbahçe düşmanı özel olarak bu maçta görevlendirilmiş durumda.
Sahaya atılan konfetiler sonrasında oyun yine durdu.
O Selçuk Dereli ki bir sezon önce gole giderken rakibi tarafından insafsızca yapılan faule bırakın sarı kartı, kırmızı kartı, faul bile çalmayan, bununla yetinmeyen, devamında yerde can çekişen Nobre saha kenarına giderken önce sarı kart, ardından da ikinci sarı kartı gösterip oyundan ihraç eden bir hakem.
Kırmızı kart. Nobre kırmızı kart çıktı. Fenerbahçeli oyuncuların itirazı var. Fenerbahçeli oyuncuların itirazı var. Nobre ikinci sarı kırmızı kart.
Biraz daha yakından tanıyıp hatırlatalım mı Selçuk Dereli'yi? Bir Fenerbahçe-Beşiktaş kupa maçında rakip oyuncu Baki Mercimek'i tam üç kez kırmızı kartlık hareket yapmasına rağmen oyunda ısrarla tutan hakem.
Şerefsizler, hırsızlar bizim hakkımızı, emeğimizi çaldılar. Baki Mercimek'in üç defa atılması gerekiyordu.
Bu kısa hatırlatmadan sonra tekrar on dört Mayıs iki bin altıya, Türk futbol tarihinin en büyük futbol katliamlarından birinin yaşandığı güne gidiyoruz. O gün sahaya atılan yabancı maddeler ve konfetiler yüzünden maç tam on iki kez duruyor. Fenerbahçe her atağa kalktığında sahaya konfeti ve yabancı madde yağıyor. Selçuk Dereli yaşananlara seyirci. Alex'in kafasına maddeler geliyor, Selçuk Dereli seyirci. Amaç belli. Diğer maçın daha önceden bitmesini beklemek. Bu organize kötülükle Fenerbahçe düşmanı ligin kaderini değiştiriyor.
Ve Selçuk Dereli'nin son düdüğü, Denizlispor kümede kalıyor. Fenerbahçe Ligi ikinci bitiriyor.
Biz neden isyan ediyoruz? Çünkü şampiyonluğumuzu çaldınız. Fenerbahçe taraftarı o gün Denizlispor maçında yaşanan skandalların bir büyük operasyonun başlangıcı olduğunu elbette bilemiyordu. Sadece bir yıl sonra tarihe Sulu Derbi olarak geçen maç.
Tümer korneri kullanmaya çalışıyor. Kullanamadı.
Ali Sami Yen'de takımımıza tam doksan dakika boyunca binlerce yabancı maddeyle saldırılmış ve ne tuhaftır ki yine hakem maçı tatil etmemiştir.
Önder yağ maddeler arasında mücadele.
Sulu derbide dikkat çeken, suyu biten taraftarların bu kez oturdukları koltukları kırıp futbolcularımıza fırlatmasına hakemler yine seyirci kalmış, maçı tatil etme iradesini başka birilerinden aldığı için oyunu devam ettirmişti. Biz neden isyan ediyoruz? Çünkü futbol terörüne seyirci kaldınız. Seneler seneleri kovaladı, organize kötülükler, kumpaslar hiç bitmedi. iki bin on bir yılında benzeri senaryolara rağmen söke söke şampiyon olan Fenerbahçe'mize sahada gücü yetmeyenler, FETÖ'yle işbirliği yaparak FETÖ'nün tam desteğini arkalarına alıp yeni bir hain operasyon için düğmeye bastılar.
Kimse anlam veremese de yirmi dokuz Mart iki bin dokuzda FETÖ'nün operasyon gazetesi Taraf, Ergenekon Fenerbahçe'de manşetiyle çıkarken aslında üç Temmuz'un işaret fişeğini de atıyordu. Sevilla maçında açılan Mustafa Kemal'in askerleri pankartını Taraf manşetine bu biçimde taşıyordu. Bir başka gücün, ülkeyi kılcal damarlarına kadar sarmış bir gücün artık Fenerbahçe karşıtlığıyla ortaya çıkmak için düğmeye bastığı anlaşılıyordu. üç Temmuz iki bin on birde Türk futbolu ve Fenerbahçe için bambaşka bir sayfa açılıyordu. Örgüt kartlarını açıkça oynamak için düğmeye basıyordu. FETÖ bir sabah Başkan Aziz Yıldırım, İlhan Ekşioğlu, Şekip Mosturoğlu, Tamer Yelkovan ve Cemil Turan'ı futbolda sözde şike operasyonu marifetiyle gözaltına alıyordu. Dosyada gizlilik kararı olmasına rağmen kumpas belgeleri basında çarşaf çarşaf yer alıyordu. Yargılamalarla, haksızlıklarla ve taraftarlara sıkılan biber gazlarıyla örülü bir süreç başlıyordu. Çağlayan'da, Metris'te, Silivri'de taraftarlar nöbetteydi artık. Bir yandan sportif olarak faaliyetlerini sürdürmeye çalışan Fenerbahçe yine başı dik, sportif rekabeti bütün branşlarda sürdürmeye devam ediyordu. İçi boş, yanlışlığı kolaylıkla anlaşılan, yalanlarla bezeli suçlamalarla Başkan Aziz Yıldırım bir yıl hapiste kaldı.
Ama sabırlı olmamız lazım. Buraya kadar da sabırlıydınız. Her şeye rağmen dik durdunuz, sabırlı davrandınız. Bu şartlarda, bu, bu hava şartlarında İstanbul'dan bu kadar uzak buralara geldiğiniz için, bizleri yalnız bırakmadığınız için bir kez daha hepinize teşekkür ediyoruz. İnşallah bu mücadelenin sonunda galip olan bizler oluruz. İnşallah.
Fenerbahçe taraftarı Bağdat Caddesi'nde, Anıtkabir'de gösterdiği birliktelikle tarih yazdı. Bu güçle adalete fener yakıldı. FETÖ sarı lacivert bir duvara tosluyordu. Cumhuriyet'in son kalesi olarak Fenerbahçeliler dimdik duruyordu. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Yargıtay sürecinin beraatle sonuçlanmasıyla neticelenen dava süreci haklılığımızı bir kez daha kanıtlarken başka bir sürecin de kapısını açıyordu.
Biz neden isyan ediyoruz? Sahada yenemediğiniz için operasyon yaptınız. Bu operasyona dair ardında o kadar çok iz bırakan oldu ki. Mesela UEFA yetkililerinin Fenerbahçe'mize yapılan bu organize kötülük hakkında hiçbir kanaati yokken Galatasaraylılığı açık bir şekilde belli olan Lütfü Arıboğan tarafından iki gün İstanbul'da ağırlanmış, yalan yanlış bilgilerle ikna edilerek Fenerbahçe'nin Avrupa kupalarından men cezası alması sağlanmıştı. Hemen belirtelim, tescilli Galatasaraylı Lütfü Arıboğan, İlhan Helvacı ve Ebru Köksal'ın sonrasındaki yıllarda Galatasaray Kulübü'nde çalışmaya başladı. Biz neden isyan ediyoruz? Çünkü iki kez Şampiyonlar Ligi hakkımızı çaldınız. Şimdi soruyoruz. Adaletin olduğu herhangi bir ülke futbolunda bir takıma yapılan operasyon sonrası o takım iki sezon üst üste Şampiyonlar Ligi'ne gidemezse ve hukuken de yaşananlarda haklı bulunmuşsa hak ettiği milyonlarca euro, maddi ve manevi kayıplar, borsada değerinin yarıdan fazla düşmesi gibi kayıpları o bağlı bulunduğu sistem telafi etmek zorunda değil midir? Biz neden isyan ediyoruz? Çünkü bunları telafi etmeyi aklınızın ucundan bile geçirmediniz. Adaleti yok saydınız. İşte bu yüzden isyan ediyoruz. Bitmedi. Avrupa kupalarına katılamamanın ve FETÖ operasyonunun bedeli olarak pek çok oyuncu kaybedildi. Tüm bunlara, engellemelere rağmen iki bin on bir iki bin on iki yılında Fenerbahçe'miz sezonun son maçına favori çıkıyordu. Fenerbahçe'miz favoriydi ama senelerdir olduğu gibi yine saha içi ve saha dışı operasyonlarda düğmeye basıldı. Süper finalden önce stat dışında durduk yere FETÖ kontrolündeki polisler tarafından taraftarlarımıza biber gazları sıkıldı, joplarla saldırıldı. Ve saha içi, rakip takımın teknik direktörü bu büyük final öncesi üç maç ceza yemişti. Takımının başında olamayacaktı. Dünyanın hiçbir ülkesinde görülmemiş biçimde o teknik direktörün cezası tehir edildi. Takımının başında Kadıköy'de sahaya çıkması sağlandı. Bitmedi. Maç bittikten sonra da operasyon sürdü. FETÖ kontrolü altındaki polisler seyircilerimize orantısız güç uyguladı, biber gazı sıktı, yüzlerce taraftara şiddet uyguladı.
Biz neden isyan ediyoruz? Çünkü hem hakkımızı yedirdiniz hem de şiddet uyguladınız. iki bin on üç on dört sezonunda lig tarihinin en erken şampiyonluğunu ilan etmiş, rakipleriyle farkı açarak ligi domine etmesi ve yeni bir yükseliş dönemine girmesi beklenen Fenerbahçe'miz dört Nisan iki bin on beşte on beş Temmuz kalkışmasından bir yıl önce bu sefer şampiyonluk yolunda beş bir kazandığı Rizespor maçı dönüşünde Trabzon'da suikaste uğruyor, son anda büyük bir facia atlatılıyordu.
Rize'den Trabzon'a doğru giderken bir silahlı saldırıya uğradık. Ee, Fenerbahçe, Fenerbahçe kafilesini taşıyan, Fenerbahçe futbol takımını taşıyan e, otobüse silahlı saldırı gerçekleşti.
Taş diyerek olayı küçültmeye çalışan mülki amirlerden ligleri ertelersek siz zararlı çıkarsınız diyen Türkiye Futbol Federasyonu yetkililerine kadar ya da geçmiş olsun diyemeyen futboldaki paydaşlarımız olan kulüplere kadar o kadar çok haksızlık Fenerbahçelilerin hafızasına kazındı ki dört Nisan en az üç Temmuz kadar trajik bir olay olarak tarihe geçti. Bu elim olayın vicdanları kanatan bir yanı da dokuzuncu yılında hala suçluların bulunup cezalandırılmamış olması. Biz neden isyan ediyoruz? Canımıza kastettiler, siz yine seyirci kaldınız. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu başlarken güçlü yönetimiyle büyük transferler yapmak isteyen Fenerbahçe daha yolun başında bir kez daha operasyonlarla karşı karşıya kaldı. Operasyoncular yeni bir engel icat etti.
Kırmızı kart çıkarttı hakem. Ersun Yanal'a kırmızı kart çıkarttı.
Daha önce Türkiye'de hiç uygulanmamış olan harcama limitleri o dönem ilk kez Fenerbahçe üzerinde uygulanarak rakiplerinden güçlü bir kadro yapmasının önüne geçildi. Biz neden isyan ediyoruz? Transfer limitini ilk bizim üzerimizde uyguladınız. Az önce sorduk, bir kez daha soruyoruz. Bu limitleri neden icat ettiniz? Neden o sezon ilk kez bize uyguladınız? Ve şimdi neden kimseye uygulamıyorsunuz? Biz neden mi isyan ediyoruz? Çifte standartlarınızı hep Fenerbahçe üzerinde test ettiğiniz için isyan ediyoruz. Geldik bu sezona. Biz neden mi isyan ediyoruz? Süper Kupayı yüzünüze gözünüze bulaştırdınız. İhaleyi bize bıraktınız.
Gerekli açıklama yapıldı. Biz dönüyoruz.
Ağustos ayında oynanması gereken Süper Kupayı Riyad'a alan iki kulüp ve kendilerinin de ortak kararıyla iptal edilen bir maçın sorumluluğunu başkanımız Ali Koç'a yıkma cüretini gösterenler koltuklarında hala otururken tetikçi gazeteciler de aynı cüretkarlıkla sorumlu olarak başkanımızı ilan ediyordu.
Bitmedi. Aynı zihniyet Türk futboluna tam yirmi dört sene sonra Avrupa'dan bir kupa getirme şansı olan takımımızın Süper Kupa maçının ertelenmesi başvurusunu reddederek, ki birçok Avrupa ülkesi benzer durumda takımlarının maçlarını erteliyor, hem lig hem de Avrupa'da yolumuza taş koydunuz. Sizin bu tavrınız bizi hiç şaşırtmadı. Biz neden isyan ediyoruz? Fenerbahçe tarihi bir maça çıkacakken siz bizi nasıl sabote edeceğinizin derdindesiniz. Gelelim son perdeye. Tarihi Denizli maçı rezaletinden tam on sekiz sene sonra Kadıköy'de yeni bir rezaletle tanıştık. Futbolun bütün çirkinliklerini uygulamak için sahaya çıkan, her pozisyonda yere yatan, pozisyon yokken yere uzanan, arkalarındaki güçten talimat aldıkları bariz bir şekilde belli olan Pendikli futbolcular. İki dakikada bir yerdeler. Saha dışında sözde sakatlanmış numarası yapıp kendini saha içine atan oyuncudan tutun da orta alanda ayılıp bayılan futbolculara kadar her türlü numaraya şahit olduk. Takımımızın temposunu düşürmek için her türlü çirkinliğe şahit olduk. Maçın ilk yarısında kırk beş dakikada sadece on altı, uzatmalarla birlikte toplam yirmi üç buçuk dakika oyunda kalabildi. Sakatlanan oyuncuların sahaya geri döndüğü, yerde yatarak zaman geçirilmesinin doğal hale geldiği, sürekli sağlık ekibinin Pendikli oyuncular tarafından sahaya çağrıldığı bir maç oynandı. Uzatmalarla birlikte yüz on dört dakika oynanan maçtaki kırk yedi dakikalık topla oynama süresi başka bir Fenerbahçe'yi durdurma projesi olarak hafızalara kazındı. iki bin altıda oynadığımız olaylı Denizlispor maçında bile oyun bu kadar durmamıştı. Ve şimdi dikkat lütfen. Hiçbir tribün geliri olmamasına rağmen yaptığı transferlerle dikkat çeken Pendikspor'un gizli finansörünü merak edenler. O kişi bir başka sahibi olduğu alt küme takımının bir yıl önce playoff'ta maç kaybettiği gün Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamasında vagon olan kişi olabilir mi? Ve yine bu kişi aynı zamanda Galatasaray'ın gizli finansörü olabilir mi? Ya da soruyu şöyle soralım. Pendikspor Galatasaray'ın arka bahçesi olabilir mi?
Biz neden isyan ediyoruz? Herkesin bilip bilmezden geldiği bu çirkin bağlantılara, ilişkilere isyan ediyoruz. Bu sezonun organize işlerine devam ediyoruz. Az önce sözünü ettiğimiz ve kimin tarafından düğmesine basıldığı belli olan operasyondan üç puan alan takımımızı bir hafta sonra Trabzon'da yeni ve çok daha büyük bir operasyon bekliyordu. Ligde iddiası kalmamış Trabzonspor taraftarının içine sızan provokatörler o gün Fenerbahçe'yi yarıştan koparmak adına başka başka çirkinliklere başvurdu. Ve bu operasyon bardağı taşıran son damla oldu. Adı Linç operasyonuydu. Dünya üzerinde hiçbir yerde devam etmesi mümkün olmayan bir saldırı ortamında futbol oynamaya çalışan sporcu grubumuza haince saldırıldı. doksan dakika boyunca süren bu saldırıyı Halil Umut Meler hiçbir şey yokmuş gibi saha içinde seyretti. Halil Umut Meler demişken biraz daha yakından tanıyalım mı kendisini? Aynı Halil Umut Meler çok değil birkaç hafta öncesinde Beşiktaş Galatasaray maçında konuk takımın oyuncusuna atılan ilk yabancı maddede yardımcı hakemini yanına çağırıp oyunu durdurmuştu. Aynı Halil Umut Meler Trabzon'daysa hakem arkadaşının başında yabancı maddeler patlarken, hakem arkadaşı çaresizlik içinde kendisine bakarken, yanına koşarken oyunu devam ettirdi. Keyifli bir şekilde maçı sonuna kadar oynattı. Bir maç düşünün. Bir takımın kalecisinin başına gelmeyen madde kalmıyor. Boğazı kanayana kadar saldırılar insafsızca sürüyor. Hakem olacak şahıs maçı tatil etmeyi bırakın, penaltı noktasından dumanlar tüterken faul verip Trabzonspor'a gol attırma derdinde.
Djiku karşıladı. Denswil yerde kaldı. Karar. Serbest vuruş. altmış birinci dakika Trabzon'da. Şu anda sahada bir meşale var.
Bitmedi. Olmayan bir faulde ikinci golün adeta asistliğini yapan Halil Umut Meler tam görevini başarıyla tamamlayacakken onun hesabında olmayan oldu. Michy Batshuayi sahneye çıktı ve adeta bu çirkin komploya dur dedi.
Tehlike devam ediyor. Boşta kaldı. Batshuayi! Michy Batshuayi! Oyuna girdi. Yine golünü attı Batshuayi.
Trabzon seyircisinin içine sızan futbol teröristleri sahaya atlayıp tribünlerden çok uzakta, orta sahada sevinen futbolcularımıza saldırdı. İşte o anlar Türk futbolunun iflas ettiği anlardır.
Maskelerle sahaya atlayıp ellerinde bıçaklar, korner direkleriyle futbolcularımıza saldıran bu hain futbol teröristlerini kahraman futbolcularımız etkisiz hale getirse de sahada yaşananlar Türk futbol tarihinin en kapsamlı, en çirkin, en görülmemiş saldırısı olarak hafızalara kazındı. Bu futbol teröristleri sahanın her tarafında futbolcu ve teknik heyetimize saldırıyor ve kendilerini korumaya çalışan futbolcularımız tarihin en büyük saldırısını yaşıyordu.
Şu anda maç sonunda saha içinde ne yazık ki istenmeyen görüntüler.
Şimdi soruyoruz, Türk futbol tarihi böyle bir çirkinliğe şahit oldu mu? Yüzlerce taraftar sahaya girip bir takımı komple linç etmeye çalıştı mı? Biz neden isyan ediyoruz? Çünkü linç etmeye çalıştınız, edemediniz. Hırsınızı alamadınız. Utanmadan bizi suçlu ilan etmeye çalışıyorsunuz. Türk futbol tarihinde görülmemiş bu linç girişimine uğrayan takımımıza bir geçmiş olsun mesajı dahi göndermemenizi hadi geçtik ama bu adice suçlamanız da neyin nesi? Hala bitmedi. Medeniyetten nasibini almamış, aklında nasıl daha fazla oy alırımdan başka bir şey olmayan Trabzon Büyükşehir Belediye Başkan adayınız o utanç açıklamasını yapıyordu.
Şov yapıyorsunuz. Şu anda başka bir şey yapmıyorsunuz. Yani tamamen şova dönük hareketleriniz. iki bin on birin Süper Kupası'nı oynamaya kalkıyorsunuz yani. Siz bizim aklımızla dalga mı geçiyorsunuz yani? Trabzonspor Kulüp Başkanı hangi mücadelede hangi adım atacaksa onun yanında o zaman da söyledim, şimdi de söylüyorum. İkinci adam olmaya her zaman hazır.
Hiçbir spor kulübünü tek başına suçlamak mümkün değildir.
Sibel Hanım. Sibel Hanım. Sibel Hanım.
Şimdi topluyorum, rahatsız olmayın.
Toparlay- toparlayalım lütfen Sibel Hanım.
Rahatsız olmayın, siyaset yapmıyorum. iki bin on iki bin on bir şampiyonluk kupasının kimde olduğunu herkes biz biliyor.
Sibel Hanım.
Şimdi, şimdi senden, senden izin alacak değilim konuşmak için.
İşte böyle bir ortamda pusuda bekleyenler de vardı. Türk futbolunda neler yaşanıyor umursamayan, elindeki bıçakla sahaya inenleri görmeyen, bir takım linçten kurtulmuş, vicdanı sızlamayan, sonu gelmeyecek bu olayları dert etmeyen ve tüm bunların ötesinde tek derdi rakibime nasıl ceza aldırırım da karlı çıkarım diye düşünen zihniyetin sözcüsü kendisinden beklenen o trajikomik açıklamayı yapıyor.
Yanınızdan koşan insanın
Saldıracaktı, saldırmayacaktı, size saldırmıyor olan bir insanın belki birilerini tutmaya gidiyor. Bunu kimse bilemez. O anki irade önemli. Gidip vurmuş olması değil.
Yani şeytanın aklına gelmeyecek şey bu zata göre çok mantıklı bir şey. O futbol teröristine dokunulmayacak. O da gidip kalecimiz Livakovic'e saldıracak. Ondan cesaret alanlar da Fenerbahçeli futbolcuları linç etmeye kalkacak ve yaptıkları da yanlarına kar kalacak.
O anki irade önemli. Gidip vurmuş olması değil.
O zat ve o zat gibiler şunu iyi bilmeli. Futbol katili teröristlere hak ettikleri cevabı veren futbolcularımız tarihe futbol teröristlerine ders veren kahramanlar olarak geçecek. Bu gördüğünüz futbolcularımızın meşru müdafaları. Sadece futbol teröristlerine değil, tüm bu kafadaki zihniyetlere vurulan darbelerdir. Ve yine futbolcularımızın o yumrukları sahada linç edemeyip saha dışında Fenerbahçe'mizi linç etmeye çalışan hain zihniyete vurulan yumruklardır. Bir kez daha soruyoruz. Biz neden isyan ediyoruz? Futbolu futbol olmaktan çıkarıp oluşturduğunuz bu çirkin düzene isyan ediyoruz. Biz neden isyan ediyoruz? Çünkü ligi dizayn etmeye çalışıyorsunuz. Bunun en son delili ligden çekilme konusunu gündeme getirdiğimiz günlerde ortaya çıkan hakem skandalı.
Ha.
Does he think it's a penalty?
Bunun penaltı olduğunu düşünüyor musun? Daha öyle söyleyeyim sana izlediğimde.
Evet, basit bir temas, penaltı olduğunu düşünmüyorum Kemal. Evet, basit bir temas, penaltı olduğunu düşünmüyorum.
Ee, yani kısacası e, hata yaptım. Yani hakemin orada e, görmediğini söyleyince inceledim. İşte e, daha sonra beklentiye baktım. Orada itiraz eden oyuncular vardı. E, beklentide sadece e, beklentiye göre yaptığımı söylemiyorum. Hani o andaki ruh halimi hatırlamaya çalışıyorum. Yani o andaki e, durumu hatırlamaya çalışıyorum. Neden yaptığını ben de sorguluyorum. Hala da devam ediyor bunlar. Neden yaptığımla ilgili kendimi sorguluyorum.
Şampiyonluğumuzu çaldınız. Yetmedi. FETÖ kumpasına seyirci kaldınız. Yetmedi. Kurşunlandık. Umrunuzda olmadı. Yetmedi. Şampiyonlar Ligi hakkımızı elimizden aldırdınız. Yetmedi. Limitler getirip önümüzü kestiniz. Yetmedi. Beceriksizliklerinizi üstümüze yıktınız. Yetmedi. Hakemlere operasyon yaptırdınız. Yetmedi. Futbolcularımızı linç ettirmeye kalktınız. Yetmedi. Ceza vermeye çalışıyorsunuz. Biz bir mağlubiyete, bir haksızlığa değil, düzene isyan ediyoruz. Biz FETÖ kumpaslarınıza, bitmeyen hainliklerinize, bütün zorbalıklarınıza isyan ediyoruz. Biz sizin bu kokuşmuş futbol düzeninize isyan ediyoruz. Senelerdir hakkımızı koruması gereken federasyon her seferinde seyirci kalmış, yaşananlara göz yummuş.
İşte biz buna isyan ediyoruz.
Tekrar Sayın Acun Ilıcalı'ya teşekkür ediyorum. İftarımızı açmamız lazım diye isyan etmeden önce yarım saat araya giriyoruz. Oruç tutanların oruçlarını Allah kabul etsin. Müsaadenizle sekizde tekrar bıraktığımız yerden devam edeceğiz.